Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar video nasıl çekilir? Hem de bakın neydi. Durun. Capcut. Capcut. Ha, CapCut'dan nasıl video yapılır? Önce şu X'e basıyoruz. Şu mavili yere basıyoruz. Sonra da buradan bir video seçiyoruz. Ben ben bunu seçeceğim. Çünkü bunu çok güzel yaptım. Bakın. Evet, şöyle göstereyim. Bayağı saniyelerimi aldı. Şimdi buralarda birazcık fotoğraf çekelim arkadaşlar. Birazcık burada fotoğraf çekelim. Aa, bitmiyordu, bitmiyor. elli on saniyeymiş. Ay, elli altı on saniyeymiş. Önce arkadaşlar sizler birlikte e, e, ne yapacağız? Bunları ellemeye gerek yok. Ama şuna var. Şimdi bitsin şu. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ha, doğru. Arkadaşlar ben buralara şarkı <laughs> koymam gerek, yoksa uzamayacak. Hı. Ay. Şimdi şarkı koyalım. Maşı maşı koyacağım. Bakın dinleyin şarkıyı. Sesini açtım. Maşı maşı nerede? En sevdiğim şarkı bu ya. Hep bunu koyuyorum. Bu kadar yapma şansımız var. Ya birazcık daha uzatalım. İki dakika daha uzatalım. <laughs> Ay çok uzun bu. Şu kadar yeter. Bakın gitti. Gelmiyor. Şimdi arkadaşlar stickerlamaya başlayabiliriz. Hadi stickerlayalım. Hadi bakalım sticker yerine gidiyoruz. Ee, buradan bir sürü sticker çıkıyor. Başka bir şeyler de alabiliyorsunuz. Şunlara basıp. Aa, bu ne? Bu ne ya?
Burada da emojiler var. Ben arkadaşlar hareketli... Aa, ben de tam bunu arıyordum. Kar tanecikleri. Her videomda yapıyorum biliyorsunuz siz de. Bu karla bitsin, tamam mı? Öyle değil mesela. Fazla kar oldu. Şimdi zümrütler koyacağız. Zümrüt! Bakalım. Çok iyi. Elmasın, zümrütün içinde bir tane e, bir tane zümrütün içinde bir tane unicorn var. Çok şaşırtıcı. Şimdi de bulut koyalım. Çok tatlı. Ya gül çok tatlı ya. Arkadaşlar çok tatlı şeyler var yalnız, ben çok sevdim. Bulut. Tamam oldu. Şimdi bakalım. Oo, çok iyi. Şimdi buraya. Şimdi yo çok tatlı. Baloncuk baloncuk. Şimdi ben baloncukları koyacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü. Tamam yeter. Baloncuk. Ee, şu anda bir şey yapıyorum. Şimdi baloncukları yapmaya devam. Evet, çok iyi. Mükemmel. <coughs> Evet. Ay çok güzel.
Bir bak, bakışlar nimet nimet. Kim bilir belki de kim bilir. Ay pardon, şarkıya dalmışım. Şarkıya dalmışım arkadaşlar. Gözleri boncuk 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 boncuk. Saçları bal rengi, yanakları Allah Allah. Tatlı tatlılar. Bu ne? Görüntü. Neyse. Eksi yirmi üç yapacağım. Ve bunu da şu kadar yapabilirim. Okeydir yani. Öyle sanıyorum. Çok güzel oldu videomuz. Ee, o kadar ya abi. Buraya siyah siyah izleyeceksiniz ama. Çünkü çok zamanım yok. O yüzden sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. İyilikle kalın. Bye bye. Ne? Ne?
もしもし。